Kızımın sevgilisine evlilik teklifi izni vermedim. 25 yıllık evliliğimizi kutlamak için bir yemin tazeleme töreni yapıyoruz. Bizim için düğün gibi olacak. 7 çocuğumuz var ve konumuz en küçüğümüz Lala. Onun erkek arkadaşı bana gelip hem evlenme izni istedi hem de törende evlilik teklifi yapabilir miyim dedi. Çocuğu seviyorum. İlk başta evet dedim ama sonra olay değişti. Bana bir liste yolladı. Törende 25 akrabasını görmek istiyor. Sorun şu ki ailesi kızımı sevmiyor. Çünkü oğulları siyahi bir kızla beraber. Üstelik masrafını da bizden bekliyor. Ben de dedim ki 25 kişi fazla. Bunu karşılayamayız. Çocuk sinirlendi. Sen kızını önemsemiyorsun dedi. Törenimizde evlenme teklifi yapamazsın dedim. Şimdi o, ailesi ve iki oğlum bana kızgın. Ama eşim ve diğer çocuklar haklı olduğumu söylüyor. Sence ben mi haksızım yoksa kendi törenimizi korumakta haklı mıyım? Peki şimdi sana soruyorum. Eğer senin düğününde senin paranla kızına böyle yapılmak istense izin verir miydin?